Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz dördüncü bölümde Seyran'la Ferit'in terasında arkadaşlar, yani odalarında çekim yapılmış. Seyfer'in odasında henüz çekimler bitmedi. O çekimlerin görüntülerini de sizlere aktarıyorum. Güzel kamera arkası görüntülerimiz geliyor arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Şu an Yalı'nın çekimlerinin sahilden görüntülerini sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Kamera arkası görüntülerini umarım sizler de beğenirsiniz. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Böyle tüm görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şu an Yalı'nın her taraftan kamera arkası görüntülerini sizlere aktardım. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Birkaç saat sonra yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar.